Kızım Feray Kanpolat'ı ve torunum Oya Kanpolat'ı kaybettim. E, geriye sadece tek bir oğlum, bir damadım evlat olarak ve kendi oğlum yurt dışında yaşıyor, onlar kaldı. İlk başta çok samimi söylüyorum sizlere, ölmeyi tercih ettim. Yaşamak istemedim. Yemek yemedim, verilen ilaçları almadım. Kızlarımın yanına gitmek istiyorum dedim. Ve kendi mezar yerimi büyük bir mücadeleyle, çünkü şu anda İstanbul'da vefat edenlerin dışında mezar yeri verilmiyor. Ben büyük mücadeleyle kızlarımın yanında kaldırım kenarında bir yer açtırdım, kendi yerimi aldım. Ve o gün dedim ki, içimde küçük bir umut belirdi, küçük bir mutluluk yaşıyorum. Eğer bu mecliste çocuklarımın hakkını alamazsam ve yetmiş sekiz tüm canım, ben bir dahaki sefere buraya gelip onların hakkını almak istiyorum. Söke söke. Sizlerin gözlerinizin içine bakacağım bir dahaki sefere geldiğimde sonuç aldık mı diye. Hepinizi ben böyleyim. Göz teması kurarım. Siz görevinizi yaptınız mı diye gelip bakacağım. Bu bir tehdit değil, bu bir rica, bu bir dilek. Çünkü ben kızımı adli tıptan aldım. Görmek istedim. Ben e, orada D N A verdim. Görmeyin dediler. Bakın dedim. Ben dokuz ay bu çocukları istirahat ederek, çok affedersiniz, dünyaya getirdim. Her gününü birer birer, birer birer çek attım. Ben bu çocukları yorulmasınlar diye ben yoruldum bu yaşta. Ben onları ellerimle toprağa da koyacağım dedim. Dediğim her şeyi yaptım. Kızımın yüzünü gördüm. Siz bir mangal yakarsınız, hepimiz yakarız. Mangal söner. İçin, için, için yanar. O mangal kömürünü düşünün. Benim o prensesim deyip koklayarak her gün öptüğüm kızım yanmıştı. Dişlerini açın bana dedim. Çocuğumun dişlerini açın. Çünkü bizde genetik bir diş yapısı vardı üst üste. Çocuğumun dişlerine baktım. Evet bu dedim. Bu benim çocuğum. Dediler ki yüzde doksan başka birisini alıp gitmek istemiyorum çünkü. En, en iyisi sizin cenazeniz dediler bana. En iyisi buysa dedim, yandım. Ve o anda Hilmi Bey'le tanıştım. Ankara Keçiören Adli Tıp'ın önünde. Bu, bu siyasi bir olay değil. Burada her partiden milletvekilimiz var. Sizleri biz buraya halk olarak görevlendirdik. Ben sizden rica ediyorum. Görevinizi adam kayırmadan, hiç kimseden yana olmadan, çünkü bizim bu davamız çok geç. Çok yavaş ilerliyor. Bizler, bizler acılı insanlarız. Bakın ben size ne diyorum? Benim hiçbir özel hayatım kalmadı.
Ama yaşamaya etrafımın teşvikleriyle yaşaman gerekiyor. Senin geride bir torunun daha var. Damadın var evlat gibi sevdiğin ve oğlun var. Ben yaşayacağım. Ve bu davanın sonunu göreceğim.